Herkese merhaba, ben Ercüment Büyükşener. Yapay zeka hayatımıza o kadar hızlı girdi ki ne olduğunu, nasıl kullanmamız gerektiğini ve neden var olduğunu anlamakta çok zorlanıyoruz. Bu konuşmamızda aslında hep birlikte yapay zeka araçlarını daha detaylıca inceleme fırsatı bulacağız. Sizler için dört yüzün üzerinde yapay zeka aracını inceleme fırsatımız oldu. Ve bu incelemelerimizde gördük ki endüstriler, departmanlar ve şirketlerin çalışma alanlarına göre her yapay zekanın farklı bir alanda kullanım ve fırsatları var. Bu yapay zekanın kullanım alanlarına baktığımızda şirketlerin de son dönemde yatırımlarını hızla arttırdığını görüyoruz. Dünyanın yakından tanıdığı Microsoft, Google ve Elon Musk gibi dünyanın zengin insanlarının yatırım yaptığı yapay zeka araçları hayatımıza bu hızlı girişlerini nasıl devam ettireceklerini ise bu konuşmamızda detaylıca inceleyeceğiz. Gelin hep birlikte yapay zekanın hayatımızı, şirketlerimizi ve ekiplerimize nasıl etki edeceğini birlikte değerlendirelim.